Bu tatlı çift benim annemle babam.
Hadi baba.
Emily, herkes onlara ne yapmalarını söylüyor?
Şu süslemenin altına gelen çiftlerin birbirlerini öpmesi gerekiyor.
Peki tamam.
Şimdi sıra onda.
Baba, hadi sıra sende. Hadi baba, hadi.
<laughs> Tabii sorun değil. Hiç sorun değil hem de. <laughs>
Hey Bayan Emily, şu özel misafiriniz nerede? Bir an önce bizi tanıştırsanıza.
Aa, evet Emily. O özel arkadaşın nerede? Gelmeyecek mi?
Ah, sabırlı olun. Siz de çok sabırsız çıktınız. Geliyor, geliyor. Hatta şu anda yolda. Birazdan gelir.
Ah, söyle ona biraz acele etsin. Sabırsızlanıyorum.
Evet, hiç olmadı bu. <laughs> Benim prensesim burada onu bekliyor.
Baba, bana kalırsa bu düğüne de geç kalır.
Hem sonra baba yolda bulduğu ilk bekar kadınla aynı gün gider evlenir. Değil mi baba? <laughs>
Hadi ama.
Yaramaz seni.
Harika biridir. Hem göreceksiniz. Herkesin arasından geçeceğiz ve düğünden sonra beni uçarak oradan götürecek. Nerede kaldın? Sana, ben sana söylemiştim değil mi? Bari bugün zamanında gelseydin. Ama her zamanki gibi geç kaldın. Nerede kaldın yine? Öyle mi? <laughs>
Üzgünüm. Deli dolu işte. Siz üstünüzü değiştirin. Şirli lütfen.
Ben yardım ederim size. Gel Sandiya. Gidelim. Gelsene. Aa gel. Hadi. Ben sana Emily'nin elbiselerinden vereyim.
Bu kıyafetler şey bana Singapur'u hatırlattı.
Evet Suraj.
Bu arada sen oradan başka bir şey hatırlıyor musun?
Hayır. Başka neyi hatırlayacağım ki?
Hiçbir şey mi? Yani bir şey hatırlamış olmalısın.
Hayır. Sen bir şey mi hatırladın?
Sandiya şey... Şey...
Şey... Bu aynı.
Seni seviyorum.
Bu da Papu.
İyi günler.
Bana seninle ilgili o kadar çok şey anlattı ki.
Öyle mi anlattın Emily?
Kesinlikle, o kadar meşhursun ki.
peki, Peki ne güzel.
Ben Şiridar, amcasıyım.
Merhaba.
Evet, ben de Gagan Sharma.
Evet.
Mahesh Barcar.
Bu da abim, Mark.
oldum. Merhaba, Merhaba Mark.
Merhaba.
Memnun oldum.
Ve bu da Samir.
Ben de çok memnun oldum.
çok Memnun oldum.
Merhaba.
Ve bu da hepinizin uzun zamandır beklediği ve sürekli bana sorduğunuz kişi.
Nasılsınız?
Baksana, ne kadar da farklı bir dünya değil mi Sandiya? Burada Emily'nin anne babası çok farklı. Bizim gibi değiller. Ama orada, orada annem ve babam onlardan çok farklı. Tamamen farklı. Yedikleri içtikleri ayrı, yaptıkları ayrı. İki farklı dünya.
Evet Suraj. Ama bir şey var ki bu iki dünyada da var. Aşk. Ve aile fertlerinin arasındaki özel bağlar. Nasıl annemle babam gece gündüz kendilerini unutup ailelerini, çocuklarını düşünüyorlarsa, aynı şekilde Emily'nin anne babasının içinde de çocukları için sevgi ve ilgi var. Onlar da çocuklarının geleceği için hayaller kuruyorlar. Öyle değil mi?
Gidelim.
Suraj, galiba Emily'nin sevgilisi geldi. Hadi onunla tanışalım.
Affedersiniz. Arkadaşınızı bir dakikalığına ödünç alabilir miyim? Olur mu? Sonra konuşursunuz. Gel.
Vay canına Bayan Sandiya, bu elbise size çok yakışmış. Bunu daha sık giymelisiniz. Neyse, önemli değil. Bugün giymişsiniz, ne güzel. Bayan Emily, bir şey soracağım. Şu yılbaşı partilerinde uzun beyaz sakalıyla dolaşan adamlardan burada hiç görmedim. Ha, nerede onlar? Çağırsanız onları.
Kırmızı giysisi olanı mı diyorsun?
Evet, onu diyorum.
Evet Emily, nerede o? Artık sıkılmaya başladık. O olsaydı vakit daha çabuk geçerdi.
Evet, evet geliyor.
Eh, Emily, biz özel arkadaşınla tanışamadık.
Aslında mesele şu ki annem onu götürdü. Arkadaşlarıyla tanıştırmak istiyor.
Vay canına. Misafirin de çok zekiymiş. Herkesle tanışıyor demek. Bu arada adı neydi onun?
Adı mı?
Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Hey, yaşasın.
Evet, yaşasın.
Hey, yaşasın. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
İşte gecenin sürprizi geldi.
Ama kim bu?
Baba.
Ne zamandır sizi bekliyoruz.
Benim size bir sürprizim var.
Evet, evet, harika.
Hey, öyle durarak olmaz. Hadi dans edin, hadi, hadi, hadi. Hey, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.